Soru şu: Bioenerji hangi hastalıklara iyi gelir? Bu soru da oldukça merak edilen konulardan bir tanesi. Bioenerji gibi tamamlayıcı uygulamalar genellikle e, alternatif olarak ve en son başvurulacak yöntemler arasında yer alıyor. Halbuki biyoenerjinin faydaları bilinse e, ilk başvurulan yöntem olup vazgeçilmez bir şekilde hayatlara girecektir. Her zaman söylediğimiz gibi insan vücudu da diğer her şey gibi enerjiden ibarettir. Kişi eğer E, travmaya bağlı olmayan bir sağlık sorunu yaşıyorsa bu sorun oluşmadan öncesinde mutlaka enerji alanında bir sorun oluşmuştur. Eğer kişinin yaşadığı sorunları travmaya bağlıysa bu defa yaşanan travmadan ötürü enerji alanında blokajlar ve sorunlar meydana gelmektedir. Yani kişinin yaşadığı sağlık sorunu ne olursa olsun mutlaka enerji alanında bir sıkıntı olduğunu söyleyebiliriz. Bu sebeptendir ki yaşanılan sağlık sorunu ayrım gözetmeksizin kişi kaç yaşında ve nerede olursa olsun bioenerji desteği almalıdır diyoruz. Yani istisnasız olarak tüm sağlık sorunlarında uygulanabilen ve hatta uygulanması gereken bir yöntemdir. Bioenerji uygulaması soyut bir kavram olduğu için ve uzaktan uygulanabildiği içindir ki ön yargı duvarını toslamaktadır. Oysa alınabilecek en konforlu, en yan etkisiz, en zararsız uygulamadır. Sizin de bioenerji hakkında merak ettiğiniz sorular varsa yoruma yazın, burada cevaplayalım. Sağlıkla kalın.